Hastaneye yattıydı, doktorlar vuruyor iğne. Neyme orada durur bacım, ona sen haber eyle. Alaverlerin gelini Adana'ya gitti. Alaverlerin gelini Adana'ya gitti. Sarız'da Mehmet Ali, o da hastanede yatar. Tövbe hiç beri dönmüyor, kolunu başına atar. Tövben hiç beri dönmüyor, kolunu dışına atar. Oğlanları dolanıyor, umman çavuşu gelmiş. Kalk hala dayımın oğlu, oğlanların seni bilir. <coughs> Sarız benim dayım olur, dağların karı kalı döküldü. Bir on senedir beri muhtar, herkesin beli büküldü. On seneden eder muhtar, koçunun beli büküldü. Tenzil babamın kızı mutla yıkılır durur. Olanların gelmiş bacım, senin alır da getirir. Adana'ya gitme Tenzil, varır da seni yoklarım. Hastan olduğunu bilsem evinde seni beklerim. Dokuz tane babam kızı, baba, dokuz tane annemin kızı. Karalı getirdin yüzü gözü. Nimet sana bakmıyor mu? Geldin gittin gelin gider. Gene bizim hastamız var, yeter Kadir Mevlam yeter. Olsan dedesini diyor, kaymakam müdür geliyor. Ünlü dayım oğlu muhtar, onlara kayfe veriyor. Ünlü dayım oğlu onlara kayfe veriyor.
Mehmet Bekar onbaşı Bekar, Bekar de döne verir molaya. Hem davulu çalıyor hem de bayrak dikerler. Ardal mı dayım oğlun eller gelin getirir. Adana'ya gittim uşak, kokulu onları götürdü.